Herkese selamlar. Vallahi bugün hava öyle güzel, öyle güzel ki bakın. Güllük gülistanlık dedikleri bu olsa gerek. Havaya bakar mısınız? Mis gibi. Tam bahar havası. Şimdi şurada birazcık oturacağım ama oturmadan önce size şurayı göstermek istiyorum. Geçen gün düzenlemiştim burayı biliyorsunuz. Eşim de e, bu bizim kumkuat ağacımız bayağı bir kötü olmuştu. Bunu budadı güzelcene. Şu çiçeklerimi size göstermek istiyorum. Bunları sizinle birlikte saksılarını değiştirmiştik, hatırlıyor musunuz? Bayağı küçüklerdi ve sığmıyorlardı. Şu en küçük olanı. Bu ama değiştirdiğimden beri şu orta göbeği büyümüş resmen. Ee, şununla şunu yer değiştirmek istiyorum. Birazcık güneş alsın. Bu benim mum çiçeği biliyorsunuz. İskenderun'dan ablamdan getirdim. Yıllar sonra istediğim. Ama susamışlar. Ben bunları sulamam lazım. Şu marulumun alt yapraklarını alacağım şöyle. Kötü olmuş bayağı. Bu da diğeri. Saksı yoktu. Böyle pet şişeyi kesip şey yapmıştım. O yaprağı güzel. Vallahi şey çok kötü oldu. Bu ne olmuş buna buradan? Bir şey çıkartıyor. Bir saksı ee, şey neydi onun adı ya? Çiçeğin adını unuttum. Zümrüt kolyesi düştü, kırıldı. Buraya yaptığım çiçeklikten bir daha da asla iflah olmayacağı için mecburen attım. Tesbih çiçeğim de çok kötü olmuştu. Ee, bir dalını buraya ekmiştim zamanında. Bu şimdilik idare ediyor ama tesbih çiçeğim de öldü. Maalesef o iki çiçeğimi de yaşatamadım. Şu mum çiçeğini de arkadaşım getirdi Antep'ten köklü bir şekilde. Bunu buraya diktim. Ha bak şuradan yaprak veriyor. Şimdi gördüm gelişim gösterdiğini. Hiç gelişim gösterme diyecektim. Şurada bir yaprak daha var. Aslında onları da ayırmam lazım. Toprağım var da saksım yok. Saksı ayarlamam lazım. Hep böyle bunların diplerini yabani otlar bürümüş. Fesleğenler bugünlerde gözüme gelmeye başladı. Daha bir canlandılar. Daha bir kendilerine geldiler. Bu da e, geçen sene almıştım gül. Bunu da budadı eşim ve fark ediyorsanız bakın. Şurayı görüyor musunuz? Bak buradan patlıyor. Bir taneydi mesela. Şuradan bugün gördüm patlamak üzere. O da ben gözlüksüz görüyorum. Bakın şuralardan falan hep patlamak üzere. Eşim budayınca ve toprak doldurdu dibini. Birazcık bakım yaptı. Hemen patlamaya başlamışlar. Bayağı kötüydü çünkü. Hayır Mia. Hayır Mia. Hayır. Çıkma. Altlara çünkü girmeye çalışıyorsun. Ondan sonra uğraşıyorum ben. Hava çok güzel.
Belki biraz aşağıya inerim, bilmiyorum. Ben seni kucağımda çıkartırım anneciğim. Altlara giriyorsun, ondan sonra olmuyor bebeğim ya. Ha, ne oldu? Ne oldu kızım? Venüs'e yaptığım oyuncağa bakar mısınız? Bunu ben ördüm. Böyle benim yün, yumaklarımla oynuyordu. Ben ördüm. Sapını da ördüm hatta. Ondan sonra bunu da buraya koydum ki geliyor gidiyor oynuyor. Tabii ki biz yalnız evdeyken, şimdi akşam oldu mu <laughs> birilerini dolaşır, onu kaldırırım. Şu an uyuyor Venüs. Mia ben görmeden inşallah çıkmadım balkona. Bakayım. Orada mı? Ah, iyi. Korktum vallahi bensiz çıktı diye. Yemek mi yiyor, su mu içiyor? İyi. Öyle işte. Ben de yavaş yavaş mutfağa gidiyorum. Şimdi Trendyol'da çok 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 övülen iki tane ürün vardı. Daha doğrusu bir fenomen bu. Ee, onun ürünleri. Ee, bunun, bunları ne zamandır ne zamandır övüyor, sürekli tanıtıyor falan. Ben denemek istiyordum. Çok güzel kampanyaya girmiş. Ee, bakalım etkisini göreceğiz deneyip şöyle. Bu e, acil durumlarda diyelim ki hani yaz aylarında özellikle Mersin mesela çok sıcak, Adana o tarz yerlerde ya da herhangi bir yazlık yerde aşırı derecede terlediniz. Hemen bir lavaboya gidip e, söyleme sahip koltuk altlarınızı şu şöyle şuraya basıyorsunuz. Şimdi iyi izleyin. Bakın böyle köpük çıkıyor. Bununla yıkıyorsunuz. Tabi bu kadarcık değil de. Ondan sonra böyle mis gibi ferah bir limon kokusu geliyormuş. Denemek lazım. Sonuçlarını size söyleyeceğim. Bu da onun rolonu. İşte temizliğinizi yaptıktan sonra veya işte duş aldığınız falan hemen rolonunu da sürüyorsunuz. Bu da yaklaşık bir yirmi dört saat, her ikisi de yirmi dört saat kalıcı deniyor. Dediğim gibi bu ikisini deneyip deneyimleyip ondan sonra ben size yorumumu söyleyeceğim. Kutuları da bu. Yani e, belki bilirsiniz, bir fenomen üretti bunları. Şöyle çok da reklam da yapmak istemiyorum. Şimdi onlar geldi. Kargomu açtım. Onları inceliyordum. Size de dedim göstereyim. E, limon aromalı zaten. Özü limon olduğu için hani belki ferah kokabilir. Bilmiyorum, deneyip göreceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl olmayacak. Bu arada bugün kargocular bize çalışıyor mu ya da onun kalite kontrolünü yapıyor, bakar mısınız? Mia'ya kedi kumu almıştım.
Böyle. Hatta az önce kargocuda gördüm bunun yeşilli olanını. Burada yine birisi almış. İki tane birden. Yani yirmi litre kırk litre mi yapıyor? İki paketli başka birine geldi. Bir de tabii ki mamamız. Şöyle. iki kilo almıştık. İki tane de yaş mama hediyemiz varmış. Şöyle küçük. Mia'nın ağzı küçük olduğu için tabii ki biraz küçük şeyle tercih ediyorum. Gayet güzel. Royal Canin. Ne kadardı bu ya? dokuz yüz dokuz yüz altmış lira mı öyle bir şey. on kilosu iki bin yedi yüz lira falandı. Mamalar da pahalandı artık. Bir açalım bakayım. Kutunun her yerinde yaş mama hediyeli diyor iki tane. Hayatta öyle bir şey yok. Zaten küçücük seksen gramlık bir şey oluyor bunlar da. Vallahi bunu yazacağım artık. Bakın bu şekilde söylüyor ama yok. Yaş mama hediyesi yok yani. Yalan beyan. Hemen eşim sipariş verdiği için bunu o geldiği zaman olumsuz yorum yapacağım. Kusura bakmasınlar yani. Madem üstünde hediye diyorsunuz, hediye yok içinde. Çarşı pazar gezdim. Arkadaşlar ihtiyaçlar vardı biraz. Onları hallettim. Gördüğünüz gibi bunu Ozan Efe'ye aldım. Çok hoşuma gitti görür görmez. Bordo rengi var, beyazı var, siyahı var. Ee, çok tatlı bir yeşil rengi vardı. Ama Ozan Efe bu tarz tonları çok seviyor. Eğer yok bu değil yeşil olsun derse de, gerçi yeşilli bir tane tişörtü var doğru ya. Onu alırım diye düşünmüştüm. Şimdi eve gelince denettireceğim. Bir de e, orijinal marka yani böyle e, burada sertifikası falan var. Şöyle daha önce başka bir yerde görmüştüm bu tarz bir şeyi. altı yüz elli liradan dört yüz elliye indirmişler bunu. Ben de dedim ki nakit vereceğim dedim. Veriyorsanız dört yüze alıyorum, yoksa almıyorum <laughs> dedim. Allah dört yüz liraya aldım. Ee, çok da hoşuma gitti. Yeri falan çok güzel. Hani diyorlar ya üç iplik şardonlu kesinlikle tüylenme yapmaz diye garantisini de verdi zaten. Şu sertifikadan da zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Daha önce hani kış başında alışveriş yapmıştık, hatırlıyor musunuz? İşte oradan aldım bunu ben. Hatta kendime de bir tane eşofman aldım. Şimdi size onu da göstereyim.
Şöyle siyah, hani e, pantolon gibi dursun istiyorum ben. Onun için ama böyle geniş paça istedim. Neden diyeceksiniz. Şimdi zaten birçok eşofmanın bu altı böyle lastikli oluyor. Veya manşetli oluyor. Kesinlikle ben onların hiçbirini giyemiyorum. Artı şu kısım dar olduğu zaman onu da giyemiyorum. Biliyorsunuz ki şöyle göstereyim size. Benim bacağım zaten kocaman bir bacağım var. Yani buraya gelip o manşet oturuyor. Ondan sonra e, bacağımı sıkıyor. E, bacak sıkıldığı zaman şuranı düşünsene. Şuranın sıkıldığını, burası bilek kısmı direkt basınç buraya iniyor ve ayağım daha çok şişiyor. Böyle bir eşofman aldım. Tabii ki diğerlerine göre çok çok pahalı. Biz geçen sosyete pazarında da çok baktık. İnan iki yüze, iki yüz elliye, yüz elliye vardı. Yerleri de güzel yani. Sosyete pazarı da böyle İstanbul'dan falan gidip e, toptan getiren yerler. E, üç yüz elliye de bunu aldım. Bir de Ozan Efe'nin şapkası bayağı küçülmüştü. Dedim ki e, bir amca vardı satıcı. Ha, bunu da kenarı kıvrılmayan cinstenmiş. E bu çocuğun kafasına küçük gelir şimdi. Hiç bak ona bakmadım. Denesin, küçük gelirse yarın götürür değiştiririm. Fenerbahçeli olsun dedim. O Fenerbahçeli biliyorsunuz. Böyle bir şapka aldım. Buna da yüz on dedi. yüz lira veriyorsan alayım dedim. <laughs> Sabah sabah pazarlık yaptım. Şunu da yapmadım tabii ki de. Öyle. Bunları almış oldum. Erken gittim. İşimi gücümü yaptım. Bitirdim, geldim. Ee, erken gitmek daha iyi. Çünkü biliyorsunuz akşama yemek vakti. Yani o yemek e, illaki olacak arkadaşlar. Yemeksiz ev olmaz diyoruz. Konuyu da burada kapatıyoruz. Ama aldıklarım çok güzel. Şimdi bunu deneyeceğim ben eşofmanı. Ee, ondan sonra yıkayacağım. Ee, olup olmadığına bakmam lazım çünkü bacağımı sıkıyor mu sıkmıyor mu ona göre yani. Ozan Efe de gelsin bunu bir denesin. Oluyorsa tamam, olmuyorsa e, gider değiştiririm. Öyle düşünüyorum. Hadi bakalım, inşallah seçimlerimi siz de beğenmişsinizdir. Eğer güzel duru olursa üstüne zaten ilerleyen günlerde giyer siz de görürsünüz. Belki de bayramda giydiririm diyeceğim de bakalım. <laughs> Aslında bayramlık da olurmuş yani. İçli köftemi yapmaya başladım arkadaşlar. Akşamdan içini kavurdum.
Şimdi de hamurunu ıslattım. Sabah kalktıktan sonra hamurunu ıslattım. Onu yoğurdum, şekil verdim. Bir güzel oldu. Çok güzel dolmuş içi. İşte önemli olan bu için akşamdan kavrulup dolapta beklemesi. O zaman çok güzel oluyor. O yağını falan böyle çekecek. Elimizi ıslatıp öyle kapatıyoruz ucunu. Şöyle parmaklarımla şöyle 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 yaparak bakın. Hatay usulü bu. Şimdi size başka bir yöntem göstereceğim bakın. Yine elimi hafiften ıslatıyorum, iki elimi de. Bu uçlardan tutup şöyle ortaya birleştirdim. Az daha düzeltiyorum bu arada. Bu da zengin sofralarının, işte böyle beş yıldızlı otellerin ee, ara sıcak menüsünde olan, hatta biraz daha böyle limon şekli olan içli köfte bu. Ya elle oyuyoruz falan diyorlar ama hepsi fasafisi, o kadar köfteyi elle oyulmaz arkadaşlar. Ben de elle oyabiliyorum. Ama bir, bir buçuk kiloluk e, bulguru da yani iftara kadar zor elle oymam. Oyarım ama yavaş olur. Şimdi böyle yine elimde bir de içine böyle parmağımı sokuyorum ki destek olsun şu ucunu kapatırken. Geçen arkadaşlar onu diyorum. Gün bendeydi ya, konuşuyoruz. İşte baklava yaptım, mantı yaptım, tuzlu kurabiye falan. Eskiden de hani herkesin gününde de bir şeyler yapıyorduk ya. İşte hamaratsın şöyle böyle dedi. Dedim ki kızlar dedim size bir şey söyleyeyim mi dedim. Söyle dedi. Ben dedim evlenmeden önce hani yemek yapan bir insan değildim. Çünkü ablalarım vardı. Ama şöyle yani hiç mutfağa girmemiş bir insan da değilim. Bu içli köfte yapılıyor. Mesela biz annem daha çok yapardı canım. Şu mor leğende şu anda benim hamurum. Onun iki katı, üç katı yani şunun gibi, bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bunun gibi dört beş tane tepsi dolardı içli köfte.
İki gün yerdik yani. Yanına böyle tolga yapardı. Allah rahmet eylesin anacığıma. Anacığım da çok becerikliydi vallahi. Ablalarım hepsi. Yani biz annemden ee, öğrendik. Bir tane laf vardı. Dün bir kısmını hatırladım. Bu aralar ben atasözlerini hatırlayamıyorum biliyor musunuz? Oğlan babadan beller bir şeyi. Orasını hatırlamıyorum. Kız anadan beller ova gezmeyi diye bir laf vardı böyle yani. Hani erkek çocuğu babadan öğrenir her şeyi. Kız çocuğu da anadan öğrenir. Yani anneden öğrenir her şeyi gibi bir manaya geliyor da. Çok eskilerde kalmış ama rahmetli babam falan söylerdi yani bunu. Şimdiki kız çocuklarına çiğ köfte <laughs> yap de bakayım. Kız çocuklarını geçtim. Benim akranlarım bile birçoğu bilmez yani şunu yapmayı. Yaşıyorsa anneleri yapar, kendileri yerler. Ben dışarıya yapıp sattığım için o kadar değişik insanlarla karşılaşıyorum ki şöyle mi yapıyorsun, böyle mi yapıyorsun? Sanki hayatında içli köfte yapmış. Bin tane soru. Çok biliyorsan kendin yap deyip geçeceksin de işte müşteri bir şey diyemiyorsun. Bir yandan çamaşır makinesine çamaşır attım. Bugün hava öyle güzel, öyle güzel ki. Yani kısa kolluyla çıkın dışarıda gezin, o derece. Hava serin, şey sıcak, serin diyor. Sosyetik işi olsun birazcık. Bugün midem yanıyor ya. Niye bilmiyorum. Yıllardır mide hastasıyım. Mide problemim var yani. Böyle tuttuğu zaman hastanelik oluyorum, serum takılıyorum falan.
Gastrit var, ülser başlangıcı var. on iki parmak bağırsaklarında sıkıntı var. Bir de mide kapakçığı sorunlu. Çok şükür orucumu da tutuyorum. Bazı insanları duyuyorum. Midem ağrıyor. Bizim de ağrıyor ama sahurda içiyoruz ilacımızı. Ben migrenim varken, yani deli gibi migren atakları yaşarken oruç tuttum. Yazın o sıcaklarda, sekiz buçuklarda açıldığı zamanlarda ve Dalaman'da yaşıyorduk. Artı o zamanlar ben başka işlerle de uğraşıyordum. Eve katkı olsun diye. Dışarıya gidiyordum yani. Bunu söylemekte gocunacak bir şey yok. Ben, ben şey yapmam da. Merdiven temizliyordum o sıcakta. Ve oruç oruç. Ondan sonra bir tutuyordum migren. Allah! Gözümü açamıyordum ama. Ya iftar saatine yakın tutardı. Orucumu açarım suyu, suyla, hurmayla neyse. İlk yaptığım şey bir ağrı kesici içmek olurdu. Hey. Benim annem babam avuç avuç ilaç içerken oruç tutarlardı. Millet bir kıçını kaytarmayı bulmuş. Midem ağrıyor. Benim arkadaşım var, tanıdığım var. Şeker hastası, hem de en yüksek derecede. Tutuyor. Tutmak isteyene bahane yok arkadaşlar. Bulaşık makinesi bitirmek üzere. Sanırım çamaşır makinesinde bir yarım saati var. Bayağı bir ses oluyor. Görüyorsunuz zaten nasıl yaptığımı. Bittikten sonra size gösteririm. Ben çok aşırı ses oluyor çünkü size. Şimdi makineyi durdursam bu zaman şeyi gecikecek. Ee, akşama kadar hiç bari kurur. Onun için dedim bir yandan o çalışsın. Bazen çekim yaparken durduruyorum.
Hadi bakalım ben yapmaya devam edeyim. Sonunda bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakadan başlamalı bir bebek yeleği örmüştüm. Tabii ki birkaç tane ufak tefek hatası var. Şurada mesela arttırırken hata yapmışım. Ee, birazcık böyle bu şey iplerinden ördüğüm için şuraları falan biraz e, yumuşak oldu. Onun için çok hoşuma gitmedi, ne yalan söyleyeyim. Ama gene de güzel. Hani giydirilir mi? Tabii ki de giydirilir. Oyuncak ipinden ördüm ki alerji yapmasın, tüylenme yapmasın, kaliteli olsun diye. Ama <laughs> demek ki bu ipten bebek yeleği biraz yumuşak oluyormuş. Böyle tok bir örgüye gelmiyormuş. Ama yine de ben beğendim. Güzel oldu. Model çok güzel durdu. Kremle yeşilin uyumu çok güzel durdu. Nasıl olmuş? Sizin de yorumlarınızı alayım. Bu akşamki iftar menümüz de böyle arkadaşlar. Domates çorbası, kremalı mantarlı tavuk, pirinç pilavı bu şekilde. Hadi bakalım. Ramazan şerbetimiz tabii ki vazgeçilmezimiz. O ayrı bir köşede. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.